Hoş geldiniz. Bu videoda Amazon'da satışa nasıl başlanır konusuna değineceğiz. Kısaca 2025 Amazon'a başlangıç rehberi olarak da düşünebilirsiniz. Girişimci ruhlu çoğu insan e-ticarete nereden başlayacağını, nasıl hareket edeceğini bilmiyor. Yeni başlayan birisinin gözünden süreçler karmaşık görünüyor ve başlangıçta yapılan bir hatadan ötürü ciddi maddi ve zaman kayıpları oluşabiliyor. Buna benzer sorulara 7 yıl önce ilk başladığımda ben de yaşadım. Nitekim ilk ürünümde battım, başarısız oldum. İnsanların yaşayabileceği sıkıntıları, problemleri iyi biliyorum. O yüzden yaşadığım tecrübelerimi bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Şimdi Amazon yolculuğunda uygulamanız dikkat etmeniz gereken 7 adımı sizlerle paylaşacağım. Başlamadan önce kısa bir hatırlatma. Eğer kanalı yeni keşfettiyseniz ve bu tarz daha fazla içerikten haberdar olmak istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın. Birinci ve ilk madde, Amazon'u tanımakla başlamanız lazım. Amazon kendisi içerisinde dinamikleri olan bir platform. İnternette bu konuyla alakalı 30 saatlik, 40 saatlik ücretli eğitimler bulabilirsiniz. Fakat bu temel seviyedeki bir insan için karmaşık gelecektir. Bunun için YouTube'da birçok ücretsiz eğitime ulaşabilirsiniz. Geçmişte ben de 2,5 saatlik hap bilgilerden oluşan bir eğitim hazırladım. Genel manada başlangıç seviyesi olarak tüm bilgi eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. İkinci olarak temel seviyede Amazon'la alakalı bilgi sahibi olduktan sonra size uygun iş modelini seçmeniz gerekiyor. Çünkü belli bir vakit ayıracaksınız. Hem harcadığınız zaman uğraşınız boşa gitmemeli hem de severek yapabileceğiniz bir iş modeli olmalı. Burada temel olarak 4 tane iş modeli var. Dropshipping, Arbitrage, Wholesale, Private Label. E-ticarette Amazon'da amaç güvenilir, emniyetli şekilde ticaret yapmak olduğundan ötürü ben dropshipping ile arbitraj yapılmasını tavsiye etmiyorum. Çünkü bu iş modellerine başka markalara ait, yani size ait olmayan ürünleri sattığınızdan ötürü, daha da önemlisi izinsiz olarak sattığınızdan ötürü, Amazon politikalarına aykırı olarak sattığınızdan ötürü başlangıçta para kazansanız bile uzun vade paranızın içeride kalması, emeklerinizin boşa gitmesi söz konusu. Daha kolay ve hızlı şekilde yapılabildiğine ötürü biliyorum bu iş modelleri öncelikli olarak ilginizi çekecek. Fakat eğer gerçekten güvenilir şekilde döviz, dolar kazanmak istiyorsanız ve geceleri hesabım kapanacak mı endişesiyle yaşamak istemiyorsanız bu saydığım iki iş modeline çok fazla yaklaşmanızı tavsiye etmiyorum. Güvenli iş modelleri olan Wholesale ile Private Label sürdürülebilir iş modelleridir. Burada ya toptancılarla anlaşarak yetki belgesi alarak markaların ürünlerini izinli satabilirsiniz ya da kendinize ait bir marka oluşturabilirsiniz. Önemli olan artılarını eksilerini analiz edip size uygun olanı, doğru olanı seçmenizdir. Doğru iş modelini seçtikten sonra konu şirket ve hesap açılışları. Banka hesabının açılışı da bu madde içerisinde. Yasa olarak e-ticaret yapıyorsanız bunun bir şekilde vergisini ödemeniz gerekiyor. Burada insanların en çok karıştırdığı nokta Bir ülkede vergi ödedikleri taklidi diğer ülkede vergi ödeyeceklerini zannetmeleri. Örneğin sizin Amerika'da bir şirketiniz varsa ve vergi Amerika'da ödüyorsanız bir daha Türkiye'de vergi ödemenize gerek kalmıyor. Ya da Amerika'daki şirketinizle İngiltere'de satış yapıyorsanız siz şirketiniz Amerika'da olduğundan ötürü şirketinizin olduğu ülkeye, Amerika'ya vergi ödüyorsunuz. Yani İngiltere'ye vergi ödemiyorsunuz. Genel olarak en çok şirket kurulan ülkeler Türkiye ve Amerika. Yakın zamana kadar İngiltere'de birçok kişinin şirket kuruluşlarını yapmıştık, yönlendirip yardımcı olmuştuk. Fakat son zamanlardaki sıkıntılardan ötürü genellikle artık Amerika'ya yönlendiriyoruz. Eğer Avrupa'da satış yapmak istiyorsanız zaten şirkette başlamanız gerekiyor. Fakat Amerika, Avustralya gibi ülkelerde satış yapacaksanız satışa başladıktan bir süre sonra da şirket kuruluşunuzu yapabiliyorsunuz. Burada kar ettiğinizi gördükten sonra şirketinizi kurabiliyorsunuz. Ben imkanı olan herkesin şirket kurmasını tavsiye ederim. Çünkü bu sizin Amazon'daki ilerleyişinizde de size fayda sağlayacaktır. Diğer konu banka hesabı. Eğer şirketsiz başladıysanız Payoneer banka hesabı açarak yurt dışından ödemeler alabiliyorsunuz ve para çekimi gerçekleştirebiliyorsunuz döviz olarak. Mümkünse bir Gmail hesabınız olması faydalı. Bu Gmail hesabını sonradan Amazon'da da kullanabilirsiniz. Daha önce kullandığınız olmazsa ikisinde de aynı mail hesabıyla ilerlersiniz. TC numarası, kimlik veya pasaport ve Türk IBAN numarasıyla birlikte Payoneer hesabınızı rahatlıkla açabilirsiniz. Payoneer kartınızı talep edebilirsiniz. Eğer şirketli yoldan başladıysanız da kesinlikle ben Mercury Bankası'nın kullanmasını tavsiye ediyorum. Burada tabii ki daha profesyonel bankalar da var. Fakat başlangıç aşamasında Mercury Bankası EFT'lerdeki para transferlerindeki düşük ücretlerden dolayı oldukça avantajlı. Şirket ve banka konuları netleştirildikten sonra sıra Amazon hesabımızın açılmasına geliyor. Amazon hesabının nasıl açıldığı alakalı geçmişte video yayınlamıştım. Zaten yakın zamanda da en güncel şekilde de Amazon hesabının nasıl açıldığıyla alakalı video tekrar paylaşmayı planlıyorum. Satıcı hesabınızı açarken dikkat etmeniz gereken ilk konu daha önce Amazon satıcı hesabını kullanılmadığı, girilmediği bir bilgisayarda açmaktır hesabı. Bu konuya dikkat etmezseniz çakışmalardan ötürü hesabınız açılmayabilir, problemlerle karşılaşabilirsiniz. Taranmış bir kimlik veya pasaport, vergi kimlik numarası, vergi dairesi ve kredi kartınızla Amazon satıcı hesabını açabilirsiniz. Kredi kartınızdan ilk etapta eğer profesyonel hesap açtıysanız, ki bunu açmanızı tavsiye ederim, 40 dolarlık bir ücret çekecektir. O yüzden kredi kartınızın hem yurt dışı çekimlerinin açık olması ve en az 40 doların tutarı karşılığı bir bakiyenin bulunmasına dikkat etmelisiniz. Bu işlemleri de tamamladıktan sonra en önemli konuya geldik. Dördüncü maddeye, yani ürün bulmaya, doğru yüksek karlı ürünü bulmaya. Burada yapılan en büyük hata, siz Amazon gibi platformda satış yapıyorsanız elbette rekabetin düşük olduğu ürünlere girmelisiniz. Doğru niş pazarlara girmeniz gerekiyor. Fakat şu da bir gerçek, diğer insanlarla rekabet etmek zorundasınız. O yüzden satış yaptığınız üründe her zaman değer oluşturabilmeniz gerçekten önemli. Müşteri sizin ürününüzü rakiplerle kıyasladığı takdirde onu ikna edebilecek bir fark sunmanız gerekiyor. Fark göstermeniz gerekiyor insanlara. Aksi takdirde eğer üretici değilseniz rakiplerinizle her zaman fiyat rekabetine girmek zorunda kalacaksınız. Burada kursiyerlerimde de gördüğüm ve benim de tavsiye ettiğim işe yarayan 3 tane metot var ürün araştırmasında. Birincisi düşük sermaye yapılabilecek ürünlere odaklanarak yapılıyor. Bu metotta hali hazırda satan bir ürünün değerini arttırmaya odaklanıyoruz. Bununla alakalı geçmişte video yayınlamıştım. Açıklamalarda linkini bırakıyorum. O videodan ulaşabilirsiniz. İkinci metot trend ürünlere odaklanmak. Amazon büyümeye devam eden bir platform. Müşteriler arttığı gibi, satıcılar arttığı gibi sürekli yeni ürün kategorileri, yeni ürün gamları çıkmaya devam ediyor. Siz hali hazırda piyasaya yeni çıkmış bir ürünü erkenden fark ederek piyasada erkenden konumlanarak yüksek karlar elde edebilirsiniz. Fakat bu metotta uyarmam gereken konu başlangıçta ölücü diye tabir ettiğimiz çok düşük fiyatta satan Çinlilerle ya da listenize korsan olarak giren insanlarla uğraşmak zorunda kalabiliyorsunuz. Marka testi yapsanız bile hesabınız yeni olduğundan listenizi başlangıçta mükemmel şekilde koruyamayabiliyorsunuz. Üçüncü konu yine kursiyerlerimin en çok başarılı olduğu metotlardan birisi Amazon'da tutan başarısı kanıtlanmış konseptleri uygulamak. Bununla alakalı da zaten yakın zamanda hiçbir detayı saklamadan videolar yayınlamıştım YouTube'da. Bunlara da açıklamalarda bıraktığım linkler üzerinden ulaşabilirsiniz. Beşinci madde üretim konusu. Burada insanların en büyük sıkıntısı güvenilir üreticiyi bulmak. İnsanlar yaptıkları ödemeden sonra herhangi bir problem yaşamayacakları konusunda, dolandırılmayacakları konusunda emin olmak istiyorlar. Amazon'da satacağınız bir ürünü eğer Türkiye'den ürettirmek istiyorsanız, evet üreticiye bizzat giderek üretim imkanınız var, bu doğru. Fakat yurt dışıyla kıyaslandığında ben daha fazla sorunla karşılaştım. Burada size tavsiyem başlangıçta üreticiyle açık şekilde iletişim kurmanız ve üretimin düzenli şekilde yapılabileceği konusunda teyit almanızdır. Çin'den üretimle alakalı olarak da eğer bu işi emniyetli şekilde yapmayı düşünüyorsanız Çin'den, özellikle Alibaba'dan üretim yapmanızı tavsiye ederim. Burada ticaret sigortasıyla ürünlerinizi ürettirebildiğinizden ötürü hem ödemeniz açısından hem de ürünlerinizin kalitesi açısından teyit alabiliyorsunuz. Ürünlerinizi emniyetli şekilde bir gözetmene denetlettirebiliyorsunuz. Burada en çok yaşanan sıkıntı Alibaba'daki fiyatlandırmanın yerel Çin pazarlarına göre biraz daha yüksek olması. Tabii bizim anlaşmalı olduğumuz noktalar var. Eğer bu konuda sorun yaşayan arkadaşlar da varsa yorumlardan yazabilirler, iletişim kurabilirler ya da açıklamalara bıraktım bilgi destek hattına mesaj atabilirler. Burada yönlendirip yardımcı olabiliriz. Ürünlerinizi ürettirirken eğer ticaret sigortasıyla çalışıyorsanız ve Alibaba'daki Verified dediğimiz güvenilir üreticilerle çalışıyorsanız zaten herhangi bir problem yaşamayacaksınızdır. Eğer gerekli kriterlere dikkat ediyorsanız. Daha önce kanalımda doğru üreticiyi nasıl seçmelisiniz konusunda da içerikler üretmiştim. Anlatmış olduğum checklistler sayesinde siz de rahatlıkla kaliteli üreticilerle iletişim kurup çalışmaya başlayabilirsiniz. Altıncı madde kargolama. Şimdi bizim Amazon'daki güvenilir dediğimiz iş modellerini wholesale olsun, private label olsun, biz FBA modeliyle satış yapıyoruz. Yani ürünleri Amazon deposuna gönderiyoruz. Müşterilerden sipariş geldiğinde Amazon bunu müşterilere bizim yerimize paketleyip gönderiyor. Bu aslında yurt dışından dolar kazanmak isteyen, döviz kazanmak isteyen birçok girişimci için inanılmaz bir fırsat. Çünkü zaten hali hazırda süreçlere hakim değilsiniz. Bu insanlara karmaşık gelebiliyor. Fakat Amazon FBA modeliyle bu ciddi iş yükünü sizin sırtınızdan alıyor. Burada süreci canlı bir örnek üzerinden anlattığımda kafada daha iyi yerleşecektir. Örneğin Amazon'da 20 tane kırmızı tişört satmak istediğimizi varsayalım. İlk etapta bu 20 tane tişörtün tamamını biz OPP dediğimiz naylon bir poşetlere koyuyoruz. Her bir poşetin üzerine Amazon'dan aldığımız PNSQ barkodlarını yapıştırıyoruz. Burada en çok kafa karıştıran nokta tüm barkodlar aynı mı olacak sorusu. 20 kırmızı tişörtün 20'sinde barkodları aynı olmalıdır. Eğer farklı bir ürün satıyorsanız veya farklı bir renk, örneğin mavi satıyorsanız da o ürünlerin barkodları da farklı olacaktır. Ürünlerin kendi içindeki barkodları aynı olacaktır. Eğer 10 tane mavi tişörtünüz varsa o 10 mavi tişörtün barkodu kırmızıdan farklı ama onunki birbirinden aynı olmalıdır. Biz ürünleri tek bir koli içerisine koydurttuktan sonra kolinin artık en, boy, yüksekliği, içinde kaç tane ürün olduğu ve ağırlığı belli olmuş oluyor. Örneğin 40 x 40 x 45 santim boyutlarında ağırlığı 15 kilogram olan ve içinde 20 tane tişört olan bir kolimiz var bizim artık elimizde. Bu bilgileri girerek Amazon'da kargo planı oluşturuyoruz. Kargo planı sonucunda Amazon bize bir tane koli etiketi veriyor. Bu koli etiketinde ürünün Amazon'un hangi deposuna gönderileceği yazıyor. Yani bizim kargolama adresimiz yazıyor. Siz bu etiketi kolye yapıştırdığınız takdirde ve bir kargolama firmasına, örneğin UPS'e teslim ettiğiniz takdirde ürün UPS tarafından Amerika'daki Amazon'un deposuna gönderilmiş oluyor. Amazon ürünü aldıktan sonra koliyi açıyor. Gerek gördüğü kendi ara depolar arasında dağıtımını yapıyor ve müşteri ürünü satın aldığında da paketleyip müşteriye gönderimini kendi gerçekleştiriyor. Kargo planı oluşturmayla alakalı yakın zamanda bazı değişiklikler oldu. Bununla alakalı da yine birkaç hafta içerisinde detaylı bir video çekmeyi planlıyorum. Bunun da en güzel haline yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Geldik 7. ve son maddeye, lansman kısmına. Bunu somutlaştırmak gerekirse raflardaki kitaplara benzetebiliriz. Sizin harika mükemmel bir kitabınız da olsa Amazon bunu başlangıçta arka taraflara ya da alttaki raflara koyacaktır. Biz insanların ürünümüzü fark edebilmesi için ürünümüzü görünür kısımlara getirmeye çalışıyoruz. Burada yapmış olduğumuz işlemlere lansman diyor. Genellikle bedava ürün dağıtarak, reklam harcamaları yaparak ya da influencerlarla çalışarak kısaca ürünümüzü o dönen çarkın içerisinde sokmaya çalışıyoruz. Amazon'da satış yapılabilecek birçok pazar var. İngiltere, Amerika, Almanya, Kanada.
Her pazarın dinamikleri birbirinden farklı olabiliyor. Pazardaki rekabet unsurları farklı olabiliyor. Bu yüzden pazara uygun lansman stratejisi uygulamak gerekiyor. Bununla alakalı daha detaylı bilgi geçen hafta paylaştım. Halihazırda yeni bir kursiyerimizin mağazasının satışlarını ve bu satışlar öncesinde uygulanan lansman çalışmalarına bu açıklamalara bıraktığım video üzerinden detaylı şekilde ulaşabilirsiniz. Reklam konusu da daha detaylı bir konu. Başlangıçta piyasaya yeni girmiş olduğunuz bir ürüne direkt reklamlara başlanmasını tavsiye etmiyorum. Burada ilk etapta Amazon'un bize sunmuş olduğu Vine programına katılarak müşterilerden yorumlar alabilirsiniz. Sonrasında en azından bir 4-5 yorum geldikten sonra Amazon'da PPC dediğimiz reklamları açabilirsiniz. Bununla alakalı da zaten önümüzdeki haftalarda kendi mağazalarımdan birinin reklam panelini sizlerle paylaşıp dikkat etmeniz gereken noktaları sizlerle paylaşacağım. Konuyu genel olarak toparlarsak Amazon'a 2025 yılında başlamak isteyen birisinin dikkat etmesi gereken, uygulaması gereken noktaları adım adım bu videoda sizlerle paylaştım. Burada en çok takınılan noktaları ele aldım. Özellikle ürün seçimi, şirket, kargo, vergi gibi konularda geçmişte zaten daha detaylı içerikler üretmiştim. Sıfırdan başlayan birisi bu bilgilerden faydalanarak rahatlıkla e-ticaret yolculuğuna çıkabilir. Eğer problem yaşadığınız, merak ettiğiniz noktalar varsa açıklamalara bıraktığım bilgi destek hattına mesaj atabilirsiniz. Yine bu video altından soru da sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaktan mutlu olurum. Ayrıca Amazon'la alakalı ürün fikirleri arıyorsanız, güncel trendleri, bilgilere ilgi duyuyorsanız Instagram hesabımda takip edebilirsiniz. Orayı da aktif olarak kullanıyorum. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Sonraki hafta sizlerle Amazon'da uygulanabilecek en ölümcül, en güçlü ürün araştırma tekniğini paylaşacağım. Bir sonraki hafta görüşürüz.